Selamun aleyküm arkadaşlar. 2017 1.6 136 beygir otomatik aracımla bir 0-100 denemesi yapmak istiyorum. Bazı arkadaşlar istemişti çünkü. Şu an şurayı bir açık bulursam inşallah bir deneme yapacağım. Ama maalesef yolu bir türlü açık bulamıyoruz. Şöyle bir durayım. Evet, şu andan itibaren arkadaşlar abone olursanız dilediğiniz videoları size çekebilirim. Teşekkür ederim.